Peki çiftçilerimizin durumu nasıl? Ne dedi Ali kardeşim? O kadar emek verip ürettiğimiz mahsul tarlada kalıyor dedi. O kalıştan da mağdur biz oluyoruz dedi. Yüzde yüz haklı. Bir dokun bin a işit. Toprağı işleyip karnımızı doyuran çiftçimiz borç batağında. Üç yıldır anlatıyoruz. Çiftçiler borç batağına sürükleniyor, ödeyemez hale geliyor diyoruz. Ne ekim dikim yapacak parası var, ne de hayvanına verecek yemi var. Yem, mazot, ilaç, gübre, elektrik, tohum, besilik dana, düve fiyatları tavan yaparken çiftçinin bunlara verecek parası yok. Kendi kaynağıyla işletmesini çevirecek parası yok. Yıllardır bunları borçla döndürüyor. Çiftçimiz borç sarmalında boğulurken iktidar ithalat lobilerine teslim olmuş, hatta esir olmuş. Türkiye'de tarım bitsin diye elinden gelen her şeyi yapıyor. Çiftçilerimizin sadece bankalara olan borcu Ocak ayı itibariyle yüz kırk üç milyar lira. Tarım kredi kooperatiflerine de on iki milyar lira borçları var. Buna piyasaya olan, yani bayilere ve esnafa olan en az elli milyar lira borcu da ekleyin. Çiftçimizin toplam borcu iki yüz milyar lirayı aşıyor. Buradan önce Tarım Bakanı'na sesleniyorum. Çiftçi bu haldeyken ortalıkta bakanım diye gezmeye utanmıyor musun kardeşim sen? Bu çiftçi böyle bir beceriksizliği, böyle bir iş bilmezliği hak etmiyor. Tarımla alakası olmayan böyle vasıfsız bir yönetim anlayışını hak etmiyor. Ayıptır, günahtır. Arkadaşlarım diyor ki, senin bakan olmadan önce yönetim kurulunda yer aldığın şirkette yüz bin avro, yani neredeyse bir milyon lira huzur hakkı alınıyormuş. Huzura bakar mısınız? Bir an önce git, Sayın Erdoğan'dan rica et, seni yeniden huzura kavuştursun kardeşim. Sen de huzura kavuş, çiftçi de huzura kavuşsun, tarım emekçileri de huzura kavuşsun. Ve çiftçimizin de huzuru daha fazla kaçmasın. Değerli dava arkadaşlarım, meclise bir torba yasa getirdiler. İçine çiftçilerimizin tarım kredi kooperatiflerine olan borçları içinde bir madde eklemişler. Eklemişler eklemesine ama tam bir kurnaz tilki hikayesi. Borç yapılandırıyoruz diye ambalajlıyorlar ama faizi yüzde on birden yüzde on sekize çıkarıyorlar. Ayrıca nedense torbada bankalara olan borçlar yok. Bankalara olan takipteki beş buçuk milyar borç ne olacak? Bankalar traktörlere, ineklere, tarlalara el koymaya devam mı edecek? Bunun cevabı yok. Böyle çiftçi desteklenmez. Çiftçimiz bu borçları ödeyemez. Bu kafayla gidilirse ya ürün azalır ya da üretimden çıkmak zorunda kalır. Her iki durumda da Türkiye açısından felaket olur.
Buradan çiftçilerimize seslenmek istiyorum. İYİ Parti olarak ilk önce mecliste bankaların takip, takibindeki çiftçi borçlarının da torba yasaya dahil edilmesi için mücadele edeceğiz. Bundan emin olabilirsiniz. İlk sandıkta milletimiz yetkiyi bize verdiğinde ise ilk iş olarak çiftçilerin banka ve kredi kuruluşlarında takibe düşen borçlarını ilk aldıkları koşullar içinde sübvansiyon haklarını kaybetmeden tasfiye edeceğiz. Faizlerini, dosya ve takip giderlerini sileceğiz. İlk şartları neyse o şartlarda bir yıl ödemesiz, ertesi yıl faiz ödemeli, beş yıl eşit taksitler halinde tahsil edeceğiz. Tek şartımız olacak. O da bu süre zarfında üretime devam etmek. Çiftçilerimizin sadece takipteki borçlarının değil, yaklaşık otuz beş milyar liralık işletme sermayesi borçlarının da tasfiyesini kısa vadede gerçekleştireceğiz. Bunun için Türkiye Tarımsal Ürünler Düzenleme Kurulu üzerinden üstleneceğimiz dengeleyici piyasa aktörlüğü rolümüzü tercihen borçlu çiftçilerden ürün alarak yerine getireceğiz. Böylelikle çiftçilerimizin kısa vadeli borçlarını beş ila yedi yıl içerisinde sürdürülebilir bir seviyeye çekmelerini sağlayacağız. Bunları yapacağız. Çünkü biz tarafız. Çünkü tarımı bir milli güvenlik meselesi ve milli beka meselesi ve kalkınmanın lokomotifi olarak gördüğümüz için çiftçimizden yana tarafız. Çünkü ucuz ve kaliteli gıdaya erişimin en doğal hakkı olması gereken vatandaşlarımızdan yana tarafız. Çünkü haktan yana, haklıdan yana tarafız.